Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeniniz Ayhan Hoca. Bu sene sizinle beraber Türkçe dersini beraber işleyeceğiz arkadaşlar. İlk önce ses bilgisi konusuyla bir giriş yapalım arkadaşlar. Şimdi ses bilgisi önemli bir konu. ÖSYM her sene yaklaşık olarak bir veya iki soru sormaktadır bu konu üzerinde. Arkadaşlar, ses bilgisine giriş yapmadan önce önümüze şu şekilde bir tablo gelecektir. Şimdi bu tablo niye işimize yarayacak? Arkadaşlar, ilk önce büyük ünlü uyumu ve küçük ünlü uyumunda bayağı bir işime yarayacak olan bir tablodur. Peki arkadaşlar, kalın, ince, geniş, dar, geniş, dar, düz, yuvarlak şeklinde ayırmışız bunu. Arkadaşlar, kalın ünlülerimiz A, I, O, U sesleri, ince ünlülerimiz ise E, I, Ö, Ü seslerinden oluşmaktadır. Peki bu ikisi niye benim için önemli? Arkadaşlar, bu ikisi büyük ünlü uyumunda işime yarayacaktır. O zaman bir ilk önce büyük ünlü uyumuna bir giriş yapalım. Büyük ünlü uyumu. Diyor ki kalın bir ünlüyle başlayıp kalın bir ünlüyle biten bir kelimem olması gerekiyor. Veyahut ince bir ünlüyle başlayan bir kelime tekrardan ince ünlüyle biten bir kelimem olması gerekiyor. Peki bir kelime yazalım. Diyelim ki alacaklarını. Şimdi kelime tahlillerine birlikte bakalım. A kalın, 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 kalın. Peki bu kelime büyük ünlü uyumuna uyuyor mu? Evet arkadaşlar, uyuyor. Neden? Çünkü kalınla başlamış, kalınla bitmiş. Kalınlara tekrar bakıyoruz. A ile başlamış. A, I, O, U sesleri. Demek ki arkadaşlar bu kelime büyük ünlü uyumuna uyan bir kelime diyebilirim. Peki bir tane de ince yapalım. Diyelim ki gülüştüklerini. Hemen kelime tahliline birlikte başlıyoruz. İnce, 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 ince. Baktığımız zaman tekrardan Büyük ünlü uyumuna uyan bir kelime arkadaşlar. Evet, o zaman ben büyük ünlü uyumunu şu şekilde unutmayacakmışım. Kalınla başlayıp kalınla bitmesi gerekiyor. Veyahut ince ile başlayıp ince ile bitmesi gereken bir kelime olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada çok önemli uyarılar var. Peki ben sadece büyük ünlü uyumunu kalın veya ince ile bilecekmişim? Hayır. Bu uyarıları da çok iyi bilmem gerekiyor. Birinci uyarımıza bakalım. Diyor ki tek heceli sözcüklerde büyük ünlü uyumu aranmaz. O zaman önüme eğer ki tek heceli bir kelime geliyorsa ben bunlarda büyük ünlü uyumunu aramam arkadaşlar. Şu şekilde düşünelim. Tek aramam, çift aramam, gel aramam. Çünkü arkadaşlar tek bir heceli, yani tek bir sesten oluşan bir kelime. Şimdi arkadaşlar ikinci bir maddemiz diyor ki birleşik sözcüklerde yine büyük ünlü uyumu aranmaz. Bir bakalım. Diyelim ki millet vekili çalı kuşu. Şimdi kelime tahlillerine tekrardan bakalım. İnce, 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 ince. Hocam ama normalde ince ile başlayıp ince ile bitmiş, uyması gerekmiyor mu? Evet arkadaşlar, uyması gerekiyor ama maddeye geldiğim zaman diyor ki birleşik sözcüklerde büyük ünlü uyumu aranmaz. O zaman arkadaşlar ben bu kelimede de büyük ünlü uyumunu aramam. Tekrar bunu da yapalım. Çalı kuşu dedik. Kalın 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 kalın. Yine uyması gerekiyor. Ama arkadaşlar bir birleşik sözcük olduğu için tekrardan arama. Şimdi üçüncü bir maddemiz özel isimlerde yine büyük ünlü uyumu aranmaz. Peki yapalım. Kendi ismimi veriyorum. Ayhan ya da başka bir isim Melek dedik. Arkadaşlar pardon, Ayhan. Şimdi yine uyuyan bir kelime olması gerekiyor ama özel isimler olduğu için yine ben bunlarda büyük ünlü uyumunu aramam arkadaşlar. Değişime uğramış kelimelerde büyük ünlü uyumu yine aranmaz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Eski Anadolu Türkçesinden gelen kelimeler. Bildiğiniz gibi eski Anadolu Türkçesi büyük ünlü uyumuna en çok uyan dil diyebiliriz arkadaşlar. Ama tabii günümüze geldikçe bu kelimeler değişiyor. Şu şekilde bir kelime düşünelim arkadaşlar. Diyelim ki alma ya da kardeş gibi kelimeler ya da ana kelimesi bir kelime tahlillerine bakalım. Alma eski bir kelime iken günümüze bir değişime uğramış. Ne olmuş? Elma. Gördüğünüz gibi eskiden büyük ünlü uyumuna uyan bir kelime ama sonradan ne oldu arkadaşlar? A sesi E sesine dönüştü. Ne oldu? Elma. Yani ince ve kalın ünlülerle devam etti. Kardeş kelimesi yine arkadaşlar ne oldu? Değişime uğrayan bir kelime. Kardeş oldu. Yine gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın kalın ve ince ile devam etti. Ana kelimesi tekrardan o şekilde düşünebiliriz. Bu ne olmuş? Ana kelimesi anne şeklinde bir değişime uğrayan kelime karşıma geldi. Şimdi geldik başka önem arz eden bir maddeye. Burası önemli. Burası çok önemli. Eğer ki büyük ünlü uyumundan bir soru gelirse ben buradan beklerim arkadaşlar. O da nasıl bir soru karşıma gelebilir? Diyebilir ki büyük ünlü uyumuna aykırı ekler vardır ya da yoktur şeklinde bir soruyla karşılaşabiliriz. Diyelim ki hadi gelelim kelimelerimize bakalım. Ken, gil, ki, yor, leyin, ımtırak, gil ekleri. Bunlar arkadaşlar büyük ünlü uyumunu bozan ekler. Peki nasıl bozuyor? Bir bakalım. Diyelim ki evdeyken normalde bakın ince, ince, ince. Burası uyuyor hocam ama. Evet doğru arkadaşlar uyuyor. O zaman ben burada uyan kelime diyebilirim. Peki hocam nasıl bozuyor? Bir bakalım. Evdeyken oluyor ama okuldayken oluyor mu? Bir bakalım. Kalın, kalın, kalın. Bakın gördüğünüz gibi ken eki burada ne yaptı? Bu kelimeyi bozdu. Ya da bu kelimeye de bakalım. Diyelim ki annem gil. Zaten anne sözcüğü değişime uğrayan bir kelime değil mi? Evet. Gil eki zaten bunu tekrardan bozdu. Haydi bir tane daha yapalım. Diyelim ki yapıyor. Normalde kalın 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 uyuyor. Evet uyuyor. Ama bunu bozan ne olabilir? Şu şekilde düşünelim.
Geliyor. Gördüğünüz gibi ince ince ne oldu? Yor eki bunu bozdu arkadaşlar. Aynı şekilde leyin kelimesini de verebiliriz. Sabahleyin, ımtırak, gil eklerine de kendiniz örnek oluşturabilirsiniz. O zaman büyük ünlü uyumunu ben bu şekilde bilecekmişim. Arkadaşlar şimdi büyük ünlü uyumunu bir özet geçirip küçük ünlü uyumuna geçelim. Büyük ünlü uyumda neymiş? Kalın kalın, ince ince. Ben bunu unutmayacağım. Ondan sonra uyarılar kısmını unutmayacakmışım. En önem arz eden iki madde bu şekilde. Bir, değişime uğramış kelimeler. Bir de büyük ünlü uyumuna aykırı olan kelimeler, ekler. Bunları lütfen unutmayalım. Şimdi gelelim küçük ünlü uyumuna. Arkadaşlar, küçük ünlü uyumu ben size sadece bir formül göstereceğim. Siz bu formül üzerinden giderseniz soruyu rahatlıkla çözersiniz. Tablomuza tekrardan geldik. Demişim ki kalın, ince, geniş, dar, geniş, dar şeklinde ayırmışım ve düz, yuvarlak. Düz ve yuvarlak küçük ünlü uyumda işime yarayacak kısım. Diyor ki küçük ünlü uyumu düz bir ünlüyle başlayan bir kelimem tekrardan düz bir ünlüyle bitecek. Ya da yuvarlak bir ünlüyle başlayan bir kelimem, gelelim buraya şimdi analizimizi edelim. Sonu ya A, E ya da U, Ü. Arkadaşlar tekrardan üstünde basa basa diyorum. Düz bir ünlü A, E, I, I ile başlayıp tekrardan düz bir ünlü olan A, E, I, I ile biten bir kelime olması gerekiyor. O, Ö, U, Ü ile başlayıp ya sonu A, E ya da U, Ü ile biten bir kelime olması gerekiyor. Şimdi bir kelime tahlilini birlikte yapalım. Diyelim ki bulvar dedik, çember dedik, doktor dedik, başka köpek dedik, yeterli. Bir kelime analizine birlikte bakalım arkadaşlar. O ile başlamış, o nerede? Bakalım. Yuvarlak ünlülerde tamam, eğer bunlarla başlamışsam sonu neyle bitecek? Ya A, E ya da U, Ü ile bitecek. Bakıyoruz. Bununla başlamış, sonu A ile bitmiş. Evet, doğru. O zaman uyan bir kelime. Çember kelimesine bakıyoruz. E ile başlamış. E nerede? Burada.
Neyle bitecek? Aynı şekilde arkadaşlar A, E, A, I seslerden birisiyle bitmesi gerekiyor. Evet, baktığımız zaman yine E ile bitmiş. O zaman uyan bir kelime. Doktor kelimesine bakalım. O ile başlamış. O nerede? Burada arkadaşlar. Sonu A, E ya da U, Ü ile bitmesi gerekiyor. Hayır, sonu ne ile bitmiş? Tekrardan O ile bitmiş. O zaman ne diyeceğiz? Küçük ünlü uyumuna aykırı bir kelime. Evet. Köpek öyle başlamış. Nerede? Burada. Öyle başlamış arkadaşlar. Tekrardan bakıyoruz. Sonu neyle bitmesi gerekiyor? Ya A, E ya da U, Ü ile. Baktığımız zaman E ile bitmiş. O zaman burası da ne olmuş? Arkadaşlar küçük ünlü uyumuna uyan bir kelime. O zaman küçük ünlü uyumunu nasıl bilecekmişiz? Bu tabloyu. Bu tabloyu unutmayalım arkadaşlar. Kafamıza kodlayalım. Düz bir ünlüden sonra tekrardan düz bir ünlü ile bitmesi gerekiyor. Ya da yuvarlak bir ünlüden sonra ya sonu A, E ya da U, Ü ile bitmesi gerekiyor. Şimdi küçük ünlü uyumunu ve büyük ünlü uyumu bu kadar. Gelelim ses olaylarına. Şimdi birinci ses olayımız arkadaşlar hangisi? Ünlü türemesi. Şimdi ünlü türemesi iki şekilde karşıma çıkacaktır. Bir küçültme ekleriyle, bir de pekiştirme olan sözcüklerle. Şimdi bir bakalım küçültme nasıl olacak? Küçültme eklerimiz bildiğiniz gibi cık cik, cuk cük ekleriyle olan kelimeler. Şimdi yapalım. Diyelim ki küçültme ekimizi kullandık. Yine aynı şekilde. Başka yeterli bence. Şimdi bir bunları analiz edelim. Arkadaşlar bakın ünlü türeteceğiz. Küçültme olan sözcüklerle. Cık cık gördük. Gördüğünüz yerde hemen bir şüphelenin. Bakalım darcık. Hayır, böyle bir kelimemiz yok. Ne diyeceğiz? Biz bunun arasına bir tane ünlü ne yaptık? Türettik. Ne diyeceğiz? Daracık. O zaman A sesimiz türedi. Ünlü türemesi. Bircik diyemiyoruz. Biricik. Şimdi geldik önemli bir kelimemize. Gençcik. Hayır, gençlik diye bir şey yok. Biz ne diyeceğiz buraya? Gencecik. Arkadaşlar çok önemli bir sözcüğümüz. Bu kelime Birden fazla ses olayı olan sözcük diyebiliriz. Hocam nasıl? Bir analiz edelim. Bakın. Gencecik. Gördünüz mü? Bakın hemen Ç sesi neye dönüştü? C sesine. O zaman ben burada ne diyeceğim? Ünsüz yumuşaması ve ünlü türemesi. Çok önemli. Demek ki bir kelimemde hem ünlü türemesi hem de arkadaşlar ünsüz yumuşaması olan bir sözcük diyebilirim. Ben buraya bir tane uyarı çekmişim. Şimdi bu uyarımıza bakalım. Önemli. Hocam peki gülücük ve öpücük sözcüklerinde ünlü türemesi yok mu? Hayır arkadaşlar. Bakın siz burada bir tane ü sesi sanki ünlü türemesiymiş gibi görebilirsiniz. Ama sakın ha öyle bir hataya düşmeyelim. Ünlü türemelerinin en büyük özelliği kök sözcüğün kökünün isim olmasıdır. Hocam nasıl yani? Arkadaşlar bir buna bakabilirsiniz. Köküne baktığımız zaman darmak diyemiyoruz, birmek diyemiyoruz, gençmek diyemiyoruz. Gördüğünüz gibi kökleri nasılmış? İsim. Peki bir bunlara bakalım. Köklerine baktığımız zaman gülmek, öpmek diyebilirsin. Ha, burası önemli bir yer o zaman. Ben unutmuyorum. Peki geldik asıl bombaya. Peki ben bunlarda ünlü türemesini aramıyorum. Peki ne arayacağım? Arkadaşlar bunların kökleri gülüş ve öpüş olduğunu unutmayalım. Yani Ş seslerinin düşmesi var. O zaman ben bunlara ne diyeceğim? Ünsüz düşmesi. Çok önemli. Lütfen bu iki kelimemizi unutmayalım. Arkadaşlar gülücük ve öpücük kelimesinde ünsüz düşmesi olduğunu unutmayalım. Şimdi geldik pekiştirmelerle sağlanan ünlü türemelerine bir bakalım. Diyelim ki sağlam, çevre, gündüz.
Arkadaşlar, pekiştirmelerle sağlanan sözcüklerin en büyük özelliği M, P, R, S sesleriyle sağlanmasıdır. Yani pekiştirme seslerimiz M, P, R, S diye kodluyoruz. Bizim mantığımız nedir? Diyor ki ilk ünlüsüne kadar al, ilk ünlüsüne kadar al, başa getirelim. Getirdik. Ondan sonra araya MPRS seslerinden birisini ekleyelim. Ekledik. Ben diyorum ki sap sağlam. Hayır, sap sağlam diye bir şey yok. Sapa sağlam. Gördüğünüz gibi ne sesi türedi? A, yani ünlü türemesi. Çepçevre diyemiyoruz, çepeçevre. Güpgündüz diyemiyoruz, güpegündüz. Gördüğünüz gibi pekiştirmelerle sağlanan ünlü türemeleri de bu şekilde. Çok önemli. Buraya bir şeyler sığdıralım. Bir dakika. Buraya iki tane kelimemiz var. Çırıl çıplak ile sırıl sıklam. Şimdi arkadaşlar, bu iki kelimem çok önemli. Şimdi hocam bu iki kelimede hangi ses olayları var? Bakalım. Çırılçıplak arkadaşlar, I sesi ünlü türemesi, L sesi ise ünsüz türemesi diyeceksiniz. O zaman çırılçıplak ve sırılsıklam kelimelerimde iki ses olayı var. Hem ünlü türemesi hem de ünsüz türemesi var. Çok önemli iki kelime. Lütfen bunu unutmayalım arkadaşlar. Şimdi ikinci derste devam ederiz.